Selam kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Ay acıktım yine. <laughs> Neyse. Kanalıma abone oldunuz mu lan? Hadi kanalıma abone olun kardeşlerim. Size bugün mahallemizi gezdireceğim. Hep beraber gezelim. Sizi seviyorum. Hey Hayri, ne haber lan? Markete gideceğim. Yasak Babi. Marketi bekliyorum, görmüyor musun? Bugün giriş yasak. Ne var lan? Bakıp çıkacağım sadece. Yasak Babi. Duymadın mı beni, kovalarım bak seni. Tamam ya, tamam ya. Kaçtım, görmedi ki beni. Yasakmış. Neymiş bugün yasakmış. Hallemi alayım. Sütümü alayım. Sanki beleş alıyoruz anasını. Bak paramla alıyorum lan, paramla alıyorum. Niye yasak oluyor ben anlamıyorum ya. Yasak değil mi oğlum? Tatilmiş de, yasakmış da, marketi bekliyormuş da. Aldım pastamı da. <laughs> Hay kızma lan. Vallahi çok almadım lan, parasını da bıraktım lan. Git Babi buradan, geliyor, geliyor bak, geliyor, taş geliyor bak, atıyorum ha. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Hayır, al sana. Al, al lan, al lan. Döverim lan seni. <laughs> Korkma lan, seni döver miyim ben? Seviyorum seni, gidiyorum ben. Git buradan köfte hor seni. Gelme bir daha. Ne köfte mi? <laughs> Canım köfte çekti sanki. Acıktın mı lan? <laughs> Görüşürüz Hayri, gidiyorum ben. Korkma, bir daha gelmeyeceğim lan. Öyle. Kardeşlerim, kulübe girip Silo'ya merhaba diyelim mi? Ee, geçelim mi? <laughs> Silo, ne yapıyorsun lan diyeceğim. <laughs> Silo'yu görüp gidelim seninle. Hadi gelin bakalım. Wow, bizim rapçi grubu da buradaymış. Oynayın lan. Ayağımda pabuçlar. Hey Silo, ne haber lan? Silo meyve suyu içiyor mu? Ben de içiyorum lan. Bana da versene bir tane. Parasını vereceğim lan. Sonra vereyim. Ya borç yok mu? Aa Silo. Ulan Silo, gidiyorum lan ben. Hadi popçu grubu. Aa, aa, vur ayakları yere. Hadi ben gidiyorum. Hadi Silo, görüşürüz. Bay bay. <laughs> Kardeşlerim, size bizim mahalleyi göstereyim mi? Gelin bakalım. Hey Arıcı Musa, ne haber? Merhaba. Ha, Babi gelmiş. Hoş geldin Babi. Hoş bulduk Ceylan, ne yapıyorsun? Kahve içiyorum Babi, gelsene. Gel beraber içelim. Evini görmeye geldim Ceylan. Evini bana gezdirsene kış. Kışın ne güzelmiş, beyaz beyaz çık çık ediyor. Ah telefonum. Alo. Efendim. Babi geldi yanıma. Evet, ben de seni çok seviyorum. Öpüyorum seni arkadaşım, canım arkadaşım. Şu an Babi ile konuşmam lazım. Evet Babi, gel sana evimi gezdireyim o zaman. Merak ettim kız Ceylan evini. Göster bakayım bana evini, pembe pembe boyamışsın her yeri. Kardeşlerim, Ceylan'ın mutfağı. Dolabında kuş sütü eksik kış. Kapat dolabımı Babi, kapat dolabımı. Evet, burası benim mutfağım.
Dolaplarım pembe. Buzdolabım da pembe. Çok severim ben pembeyi. Kahve içelim mi Babi? Şöyle içeriz Ceylan. Önce bir mutfağını gezelim. Salonunu gezelim. Evini gezelim. Sonra ben de evimi yenileyeceğim. Aa Ceylan, senin banyon da çok güzelmiş. Balıklar varmış. <laughs> Yatak odasında balık var. Kız Ceylan, sen balıkları çok seviyorsun kız. Evet Babi, ben balıkları çok severim. Bakar mısın balıklarıma? Tamam Ceylan, görüşürüz. Evini gezdirdiğin için teşekkür ederim. Güle güle Babi. Anneciğim Uysa, ne haber lan? Babi, arılarıma dokunma sakın Babi. Git buradan. Git, arılarımı korkutuyorsun. Sanki yedik arılarını ya. Ha merhaba. Hoş geldin Babi. Hoş buldum Cevo. Ne yapıyorsun lan? Evini gezdirsene bana. Yemek yiyecektim Babi ya. <gasps> Cevo, bu senin salonun mu lan? O ne lan? Yeşil ateş. Wow. Yeşil ateş mi çıkıyor oradan? Kuşun da yeşil lan senin. Gözlüklerine bak. Gözlüklerim şekil, önümden çekil mi diyorsun bana? Seni köfte har seni. Oo arkadaşlar, gördünüz mü? Dolabını gördünüz mü kardeşlerim? Bir kuş sütü eksikti. O nasıl dolaptı öyle? Cevo lan. Lan sen para makinesi mi basıyorsun lan? <laughs> Güle, görüşürüz Cevo, güle güle. Başka kime gideceğim acaba? Kardeşlerim, mahallemizin esnafını gezdiriyorum size. Wow, burası da Toto'nun evi. Toto merhaba. Hoş geldin Babi. Gel sana evimi göstereyim. Çok merak ediyorum. Banyon çok güzelmiş. Hı, pembe mi? Toto lan sen erkeksin lan. <gasps> İnanmıyorum Toto, bu ne? Bu ne Toto? Ağzını açmış, dişleri kocaman. Ağzından ateş çıkıyor. Korkmuyor musun lan sen burada oturmaya? Korktum lan. Kaç lan. Işığı kapatınca bile yanıyor lan ateş. Mutfağı da pembeymiş Toto'nun. Sevmedim ya. Bu ne? Haydi kardeşlerim gidelim biz. <laughs> Koyun var burada, koyun. Koyuncuk ne haber? Lan şamancı. <laughs> Ne yapıyorsun? Tavukçu. <laughs> Korkma, tavuğunu korkutmayacağım bu sefer. Gidiyorum. Hoşça kal Babi. Burada da Sinem oturuyor. Burada da balonlarımız var. Hadi kardeşlerim uçuyoruz. Oh, korsan kaptan denize düştüm. Çok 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 severim ben yüzmeyi. Kardeşlerim hadi yüzelim bakalım. <gasps> Köpek balığı mı lan o? Köpek balığı lan, gelmeyin lan, gelmeyin. Yüz Babi, kuş Babi, ters yöne yüz Babi, kaç Babi. Bak hangi yöne yüzsen köpek balıkları o yöne geliyor lan. Kaçtım onlardan köfte horlar. <laughs> Keyif yapıyorum. Ben yüzmeyi çok seviyorum. Bakın şimdi, bakın nasıl atlayacağım şimdi. Hop. Hoppa. Yüzmek çok güzel. Hop.
Hoppa. Hey martıcık, ben de senin gibi yüzüyorum. Hoppa. Ağzıma burnuma su kaçtı lan. Hadi çıkalım buradan. Bakalım burada ne varmış. Hamak mı? Ben de atlayayım mı? Hop. Giremedim lan. Hop. Giremedim lan. <laughs> Binemedim ama. Beceriksiz papi. Hindistan cevizi var lan orada. Düştü. Bir tane daha. Düş lan. Düş, düş, düştü. Bir tane kaldı. Onu da düşüreyim mi? <laughs> Düştü. Yaramaz Babi, yaramaz Babi yüzüyor. Hop. Suya girdim. Yüzelim mi tekrar? Su çok güzel. Serin serin yüzüyorum. Martılarla beraber. <gasps> Köpek balığı lan. Köpek balığı. Hıt, git lan. Gelme lan yanıma. Kaç Babi. Kaç Babi. Kaç Babi. Yuvarlak çiziyor köpek balığı etrafımda. <gasps> Yiyecek mi lan beni? Oo, korsan adası. Git git korsanları ye orada git. <laughs> Gönderdim balığı. Gördünüz mü kafa taşını? Kardeşlerim çok korkunç burası lan. Yüzelim çıkalım buradan. Yüz Babi yüz. Hızlı daha hızlı daha hızlı yüz Babi. Çıkmamız lazım buradan. Korsanlar varmış burada. <gasps> İnanmıyorum. Hii, kulağıma su kaçtı la. <laughs> Aa, burada kim varmış? Korsan. Ne haber? Ne yapıyorsun burada? Oo, Babi merhaba, hoş geldin. Korsan var arkamda, gördün mü? Ne? Korsan mı? Gerçekten doğru mu söylüyorsun? Kandırma beni Babi. <laughs> Korkma korkma. Kandırdım seni, şaka yaptım, şakaladım seni, şakaladım. Korsan morsan yok, buradaki tek korsan sensin. <laughs> Git Babi buradan ya. Dalga geçiyorsun benimle. Ha, bu ne la? Fındık mı bu? Ha, fındık hop açtım. Bu ne? Bu da yumurta kabuğu mu? Hop uçtu. Burada ne varmış? Ayı mağarası mı? <laughs> Ayılar korkar benden. <laughs> Ha, bağırdım. Ayı korkmuş mudur ki? Burada ne varmış? Arının evi. Arıcıklar. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Çünkü siz bana zarar verirsiniz. Burada kazan, yemek. Oho, ateş pişiyor. Piknik yapalım mı beraber? Evet, sepetim. Güzel sepetim. Benim sepetimde neler varmış bakalım. Soframı açtım. Vay çayım. Pastam. Nüm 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 nüm. Hallelelim. Nüm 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 nüm. Kahvem. Yeter lan. Şiştim lan. Kaldırayım bunu. Sonra gene yeriz. <laughs> Ha, köpek kulübesi mi lan? Ben de gireyim mi? Çok sevimli oldum. <laughs> Merhaba. Çok tatlı oldum. Neyse Babi çık buradan çık. Sahibi gelirse düşürür sonra. <laughs> V C mi? Ben de gireyim mi? <laughs> Korkmayın lan, şaka yaptım. Ben burada tuvaletimi yapamayayım lo. <laughs> Aa, bakın bu da bizim mahallemizin şelalesi. Yıkanıyoruz muyuz burada yoksa? Yıkansam mı ki? Köpek köpek köpek. Sonra hop suya atlıyoruz. Babi ne yapıyorsun sen orada ya? Çık oradan. Korucu ne yapıyorsun? Babi bu suda yıkanılmaz bilmiyor musun? Git evinde yıkan. Tamam lan kızma. <laughs> Şaka yaptım, yıkanmadım ki. Azıcık köpükledim. <laughs> Kaç Babi kaç. Dayak yiyeceksin yoksa kaç. <laughs> Koy. Korucu gidiyorum lan ben. Teşekkür ederim korucu. Kızmadı ki bana ya. Şaka yaptı bana. Hey Silo. <laughs> Silo'nun değil mi lan burası? Neyse Silo sana sonra geleceğim. Şu an vaktimiz yok. Gitmemiz lazım. Gelin kardeşlerim. Mahallemizi geziyoruz beraber. Silo'nun kız kardeşi de o, gördünüz mü? <laughs> Evet, köprüden de geçtik. Oo, kardeşlerim, burası benim spor salonum. Kaşlarımı burada yapıyorum biliyor musunuz? Burada kaş çalışıyoruz bakın şimdi. Oo, düştü. Kaldıracağım şimdi. Oo, düştü. Kaldırdım, gördünüz mü? <laughs> Ben burada kaş yapıyorum. Bakın kaşlarıma. <laughs> Şaka yaptım size. <laughs> Göbeğimi eritebilsem daha ne isterim ben. Burası da benim okulum. Hey hocam ben geldim. Babi madem geldin hadi çık bakalım tahtaya. iki artı iki kaç eder? <laughs> Hocam hava çok güzel değil mi? Ama hala tatil biliyorsunuz. Ben geri geri kaçayım. Okul açılınca geleyim. Koy güle güle. <laughs> Kız sen de çok kitap okuyorsun kız. Daha bırakmadın mı sana kitabı? <laughs> Kaç Babi kaç, yakalanmadan kaç. Yoksa iki artı ikiyi soracak sana. Kardeşlerim burası da benim müze salonum. Görüyor musunuz resimleri? Ne kadar güzeller değil mi? Ben çok severim müzeyi. Çok severim resimleri. Ha, ne güzel yapmışlar la. Rengarenk boyamışlar, sonra patilemişler her yeri. Ben bile yapayım ya bunu. <laughs> Yapamaz değil mi? Yapamam tabii ki. Kaçalım buradan da çıkalım. Hadi kardeşlerim gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Gelin sizi gezdireyim ben birazcık daha. Evet kardeşler. Aa, ya sen niye geldin ki buraya Şenem? Sonra geleceğim sana. Kardeşlerim burası neresi biliyor musunuz? <laughs> Ha, kız, kız sen ne geziyorsun burada? Butiye gelmiş bir de. Ha, şişko babi. Ne şişkocuğu? Ne diyorsun kız sen? Şişko muyum ben? <laughs> Resmini çektim, göbeğini çektim babi. Ya git şuradan, ısıracağım şimdi seni. Şişkoymuşum, sen kendine bak. <laughs> Git git şuradan. Saçlarını yolarım şimdi senin. <laughs> Kızdı şişko babi, görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Yürü git. Şişkoymuş, kendine de bakmıyor. <laughs> Hayri barıştık mı lan? <laughs> Hayri barışalım lan, bir daha girmeyeceğim tatilde. Vallahi söz veriyorum sana.